Oğlum buradan A D C mi alacağım? Buradan anca burun alınır. Başka da bir şey alınmaz. Şu iğrenç kostümü de değiştireyim direkt.
Düşman kahraman seçiyor.
Under the turret, Yunshi goes for the flicker and picks up one.
Bu kostümü her gördüğümde aklıma Katze geliyor. O zamanlar Katze'yi izliyordum. Bu kostümü almıştı. Renklendirmesiyle beraber. Ben alamamıştım. Çok güzel geliyordu gözüme. Keşke ben alsam falan diyordum. Ben de alsam diyordum. İşte şimdi de aldığım kostümü beğenmiyorum. Hayat çok garip. Öldün Ixia. Reis niye flash atmadın? Dun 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 dun.
Savaş büyüsü beklemedi. Anlaşıldı. Savaş büyüsü beklemedi.
Hasarıma bak.
Takım arkadaşın katledildi.
Onu keser herhalde Brian. Ha geldi. Abisi geldi. Kaç. Ölmem herhalde ya. Reis o gold minyon alsam. Cık, alamadım ya. Aynı hareketi karşı yapsa maymun derdin kesin. <laughs> Doğru kesin derdim yüzde yüz. Katze devam etseydi şu an T R'nin en iyi A D'cisi olabilirdi bence. Görmek lazım. Eski oyuncuları şimdi uyarlamak çok saçma.
Tamam. Savaş büyüsü beklemedi.
Base atmazsa keseceğim onu. Base atmazsa eğer intihar mektubunu yazmıştı. Aha vallahi yazmış. İzle. Ama ulti açtı ya. Tamam tamam sıkıntı yok, ölmedim. Can çalmam var aslında.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Atlasam kim keser? Deneyelim.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben kesermişim.
<laughs> Emir de diyor. Oğlum bunlar harbiden tam maymun. Kestim ki seni by the way. Kesemedim. Manam olsaydı kesmiştim. Burayı da alayım sonra base. Bu Bruno iyi hoş da. Şu manası çok sıkıntı oluyor. Buna şey girsem, sıradan amblem girsem olur mu acaba? Katsi dolandırıcı oğlum. Hiç kimse takımında oynatmazdı onu. Ya o muhabbet de saçma ayrıca bu arada ya. Yani ödülü niye tek bir kişiye atıyorlar ki? Herkese bank hesabına tek tek atılsın işte. Kesti bizimkini. Maymun demedi hayret. Ölmedim ya. O yüzden ölseydim derdim.
Ulti hazır değil. Tamam, tamam. Tamam. Tamam.
İzle.
Tamam.
Bir can.
Toplan! Saldır! İkide iki. Üçte üç.
Bu sefer Scarlet dedi. Takıma da bulaştırdım onu ya. Gelene geçene maymun diyorlar. Bu Loi ultileri biraz maymun gibi. Maymunca biraz.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kim o gelen? Kesemezsin ki beni.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Öl lan! W, W ile dodge diyebilseydim. Neyse. Mavi de aldık. Güzel. Ya bu oğlum bu niye her yerden çıkıyor ya? Bir tane vurayım. Kestim seni by the way. Şu ilk itemi bitirince o kadar güçlü oluyor ki Bruno. Özellikle bu.
Savaş büyüsü beklemede.
Gelin bakayım. Gel.
Katledildi. Tamam. Harika oyun.
Kesemez ki beni.
Katledildi. Tamam. Savaş büyüsü beklemedi.
Keser herhalde hepsini.
İkide iki.
Mert X'i oynuyor musun? Hocam ben buradan anladığım kadarıyla sen benim videomu izlememişsin Süleymanov. Ayıbını ettin. Videomu izleseydin bilirdin. Bırak beni. Şuradan biraz can çalayım.
Buraya kadar. Tamam. Tamam. Takımın bir kule yıktı. Ulti kullanıma hazır. Tamam. Savaş büyüsü beklemedi.
Mert Brian build gösterir misin? Göstereyim. Bu nasıl bir build ya?
Düşman katledildi. Tamam. Anlaşıldı. Tamam. Lord'a saldır.
Hamas füzesi yedi yayın.
Geliyorum.
Kaç yaşındasın reis? Ne zamandır oynuyorsun? yirmi iki yaşındayım. altı yıldır altı yıldır oynuyorum M L B B. altı yıl olmuş lan.
Takım arkadaşı
O kalkan ne ama ya?
bir düşmanı katletti. Düşman ikide iki attı. ikide iki. üçte üç. Tamam. Saldır. Tamam.
Bu itemi alıyorlar mı burnuna ya?
Geri çekil. Lord'a saldır.
Aa pardon, izledim aslında, unutmuşum. Yemezler şey. Yayın mı gitti? Ya of, geldi geldi. Şimdi gelmiş olması lazım da niye böyle yapıyor? Dün de oldu aynısı ya. Geldi geldi. Susun, geldi geldi. Bir gitti geldi ufak.
Teşekkürler.
X'i o videodan sonra meta'ya girdi zaten. Hocam o kadar belli ki izlemediğin. En son bir tane daha attım turnuva videosu. Yemezler Süleyman. Filistin İlyas demiş herhalde, doğru mu? Ben o olayları niye başladığını hala bilmiyorum. Galiba Filistin kaşınmış, öyle mi? Doğru mu biliyorum? İyi, güzel. Benim soğukkanlılık şaka mı? Evet, onun gibi bir şey müzik festivalini basmış. Gördüm onları, evet.
Dokunma, dokunma, kırılır kalbim dokunma, kırma, kırma, seven kalbimi kırma.